Naif duruşu, cesur tavırları, adalet anlayışı ve çağımızdaki Hızır kavramının tam manasıyla temsilcisi haline gelen, çağının ötesine geçmiş bir şahsiyet. Kimden bahsediyorum sizce? Tabii ki de Ömer Faruk Gergerlioğlu. Aslen Şanlıurfalı olduğunu belirten Ömer Bey, 2 Kasım 1965 tarihinde Isparta'nın Karaağaç ilçesinde doğdu. Annesinin adı Nebihe, babasının adı Muhittin'dir. İlk ve orta öğrenimini Bursa'da tamamladı. Bursa İmam Hatip Lisesi'ni bitirdikten sonra 1990 yılında Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Doktorluk hayatına Iğdır Tecirli Sağlık Ocağı'nda başlayan Ömer Bey, daha sonra Bursa Orhaneli Devlet Hastanesi'nde çalıştı. 5 yıllık çalışmasının ardından 1995 yılında tıpta uzmanlık sınavını kazanarak uzmanlık eğitimine başladı. 2000 yılında Süreyya Paşa Göğüs Hastanesi'ndeki görevini bitirerek göğüs hastalıkları ve tüberküloz uzmanı oldu. 2000 yılından sonra İzmit Seka Devlet Hastanesi'nde uzman doktor olarak çalışmaya başladı. Peki Ömer Bey'in hepimizin gönlünde taht kurmasının asıl sebebi neydi? Hiç şüphesiz ki ilk öğretmeninin ona öğrettiği adalet ve insanlık anlayışıydı. Adalet ve insanlık meşalesini devralan Doktor Ömer Bey, hayatını hukuksuzlukların giderilmesine adadı. 2003 yılında Mazlum Der Kocaeli Şube Başkanlığı'nı üstlendi. Derneğin yerel bir şubesi olarak yaşam hakkı, düşünce özgürlüğü, kadın hakları, işçi hakları ile ilgili birçok imza kampanyası ve bilimsel raporlama çalışmaları yaparak meclisteki ilgili komisyonlara iletti. Başörtüsüne özgürlük temalı haftalık basın açıklamalarının başlatıcısı ve yıllarca devam ettireni oldu. 2007 yılına kadar Kocaeli Şube Başkanlığı görevini yürüttükten sonra Mazlum Der Genel Başkanlığı görevine Genel Kurulun oy birliği kararı ile getirildi. Bu görevdeyken antidemokratik birçok yasa ve uygulamaya karşı sivil tepki, hukuki girişim ve açıklamalarda bulundu.
Darbeci askerlerin yargılanması ile ilgili yasa değişikliği teklifleri hazırlayarak ilgili birimlere sundu. Hukuki birçok girişimle demokrasiyi engellemeye çalışan kişi ve kuruluşlara karşı suç duyuruları ile hukuki mücadele sürecini başlattı ve takibini yaptı. Çeşitli medya kuruluşlarına bir kurum temsilcisi olarak açıklamalar yaptı. Dünya ve Türkiye insan hakları raporları hazırlayan bir ekibin başında bulunarak hazırladıkları raporlarla ilgili yurt içi ve yabancı büyükelçilik yetkilileri ile görüşmeler yaptı. Yurt içi ve yurt dışında insan hakları konulu birçok etkinlik, konferans, panel ve sempozyumlara katıldı. İnsan hakları alanında imza kampanyaları başlatılmasına ön ayak oldu. Türkiye'de dini ve etnik ayrımcılık konulu bir saha çalışmasının başkanlığını yaptı. 2009 yılında yapılan kongrede genel başkanlık görevinde kalması yönündeki ısrara rağmen kendi isteğiyle genel başkanlık görevinden ayrıldı. Doktor Ömer Faruk Gergerlioğlu 2013'te farklı sivil toplum örgütlerinin katılımıyla oluşan Kocaeli Barış Platformu'nun sözcüsüdür. Uzun yıllardan beri dünya ve Türkiye siyasetini yakından takip ediyor. 2007 yılından beri çeşitli yerel gazetelerde ve internet sitelerinde Türkiye ve dünya siyasetine dair haftalık köşe yazıları yayımlanıyor. Daha önce yayınladığı bir mesaj yüzünden açığa alınan Doktor Ömer Faruk Gergerlioğlu 6 Ocak 2017'de 679. Kanun hükmünde kararname ile devlet memurluğu görevinden ihraç edildi. Doktor Gergerlioğlu halen okul öncesi eğitim veren bir kurumun kurucusu olarak çalışmalarını sürdürmektedir. Akıl Oyunları Akademisi isimli çocuklarda düşünme becerilerini çeşitli zeka fonksiyonları üzerinden geliştiren bir eğitim sisteminin Kocaeli temsilcisidir. 2017 Mart ayında kurulan Hak ve Adalet Platformu'nun sözcüsü oldu. OHAL ve KHK'ların hukuki, siyasi, toplumsal etkilerini bireysel ve kolektif çalışmalarda inceleyen çalışmalara yoğunlaştı. Doktor Ömer Faruk Gergerlioğlu 24 Haziran 2018 genel seçimlerinde HDP'den 27. dönem Kocaeli Milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama çalışmalarına katıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesidir. Orta derecede İngilizce ve az derecede Arapça bilen Doktor Gergerlioğlu evli ve 3 çocuk babasıdır.
Doktor Ömer Faruk Gergerlioğlu'na 21 Haziran 2013'te FETA girişimi ve Sakarya Gönüllü Eğitimciler Derneği 9. FETA Ödülleri kapsamında Yılın Aydını Ödülü verilmiştir. Toplumun her kesimine, her insanın imdadına yetişen Ömer Bey, Şemdinli Oslo köyünde yaşayan 5 yaşındaki Sıdıka Toprak'ın oyun oynarken bulduğu cismin elinde patlaması sonucu yaşamını yitirmesinin acısını şu dizelere döker. Ne zannettin? Oyun mu? Oyuncak mı şu dünyayı? Patlatır oyunları, parçalar oyuncağını. Öğrenemeden mi veda ettin? Oynayamadan mı veda ettin? Ne zannettin? Hakkın mı var? Barışın katledildiği yerlerde yaşamaya, oyunlar oynamaya, evini süslemeye. Ne zannettin? Niçin öldürüldü sorusunu senin için de soracak mı var? Ne zannettin bu dünyayı? Ne zannettin bu oyunu? Zaten yakışmadın bu dünyaya. Yuvarlanıp sarılmaya, taze yeşil kırlarda serin sulara dalmaya hakkın mı var sandın sen? Duyulmaz, işitilmez bir savaş zayiatısın. Bir nüfus da düşülsün defterden. Soran mı, hatırlayan mı var? Götür yüce makama tüm şikayetlerini. Temizleyecek yoktur bu günahı şu umursamaz dünyada.